Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mr. Emtia ve bugün gümüş yatırımı hakkında konuşacağız. Gümüş altından sonra dünya üzerinde büyük rağbet gören metallerden birisidir. Altına göre piyasa değeri daha değişkenlik gösteren bu emtia takı sektöründe de çok tercih edilir. Yüzükler, kolyeler, bileklikler bunlara örnek gösterebilir zaten ülkemizde. Eğer gümüş bar alacaksanız güvenlik açısından üretim numaraları bulunduğundan aynı bundaki gibi herhangi bir sıkıntı olmaz. Ancak takı alacaksanız dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bu hususlardan ilki ise gümüşün ayarıdır. Neredeyse her gümüş takının bir kısmında ayarları yazılı olması gerekir. Ülkemizde ise 800, 900 ve 925 olmak üzere 3 çeşit ayar vardır. İkinci dikkat etmemiz gereken bir husus ise gerçek bir gümüşün kararmasıdır. Eğer aldığınız bir ürün zamanla kararma geçiriyorsa aldığınız ürün gerçek gümüştür. Şimdi ise görmüş olduğunuz 10 gramlık gümüş barımızın yakından inceleyelim.